Aşağı yukarı üç senede falan otuz altı tane araba ithal ettim. Evet.
Öğrenciyken otuz altı araba.
dokuz konteyner.
Müze neredeyse, müze açılacak kadar.
Ee, bugün alabilir misiniz? Ya diyorum altmış beş arabayı ben nereye koyacağım yani? Ya dedim Rolls Royce'um da olsun falan. Onu aldım <laughs> falan böyle.
Vardı.
Arabaya bakın. Ya diyorum bırakın arabayı, şunu teslim alın lütfen falan.
Bugün E R S Garaj'ın Maslak Atatürk Otosanayi Sitesi'ndeki dükkanında, mekanik servisinde Murat Bey'le beraberiz.
Mekanik servisindeyiz şu an. Evet.
Bize biraz otomobil sevdası nasıl başladı, ne noktalara geldi, nerelerden döndü, bu garaja nasıl başladık bir anlatır mısın?
Bebek dönemlerinden beri çok düşkündüm arabalara. on iki yaşından beri araba kullanıyordum. Annemin, annemin bir seksen model üç on altısı vardı.
Bütün erkek çocukları gibi, değil mi?
E yirmi bir kasa. Bir kavanoz anahtarım vardı. Yakalanıyordum, anahtar alınıyordu. Master'dan kopyalıyordum, gene kaçırıyordum falan.
Oo.
Yani arabalara hep düşkündüm zaten. Sonra Avusturya'sını bitirdikten sonra Avusturya'ya gittim. İşte hep böyle nasıl, paramla nasıl daha iyi araba alırım falan şeklinde uğraşırken bir tane hasarlı üç yirmi beşi buldum.
Kendine ait ilk otomobilin mi?
Aslında kendime ait ilk otomobilim işte seksen altı model doksan senede bir üç yirmi beşi bulmuştum, dört kapı. Alüminyum parçası motoru çıkışında su taşıyan o kırılmıştı. Onu değiştirdik. Yürür hale geldi. Biraz böyle ön şasileri hafif kalktı. Parçalarını falan içine attım, getirdim. Yaptırdım. Orada biniyordum ama sonra dedim ben bunu satayım. Aynı parayla daha yükseğe satacağım. Daha iyi bir arabanın hasarlısını bulayım alayım falan diye. Ama çok güzel yaptırıyordum. Yani hiç falso bile bulamıyorlardı arabanın.
Peki niye Türkiye'de e, yaptırmayı tercih ediyordun? İşçilik daha düşük maliyetli diye mi yoksa nitelik olarak da?
İşçilik de daha düşük maliyetli. Parça da bulmak zor o yıllarda. E ne bileyim şasisinde, kasasında bir şey olduğu zaman Avrupa'da hemen perte çıkıyor. Bir de arabalar daha ucuz ya orada. Perte çıkıyor. Türkiye'de onlar yapılıyor.
Ustalarımız nasıl?
Parçayı değiştirmektense tamir etme odaklı idiler. Özellikle o zaman. Şimdi gene parça daha rahat bulunuyor ama yani öyle bir kendi zevklerimi karşılamak için aslında öğrenciyken öyle bir ticarete girmiş bulundum. Evet.
Öğrenciyken otuz altı araba.
Bir gelişimizde bir de arkadaşlarımdan da rica ediyordum. Türkiye'ye sokamıyorsun çünkü üç arabayı birden.
Evet.
İşte daha herkes yeni ehliyet almış. Diyordum ben benzinini falan ödeyeceğim, sen kullanır mısın? Millet tabii bayıla bayıla otobüste geleceğine o zaman.
O süper.
Ondan sonra da Avusturya'dan Amerika'ya geçtim.
Amerika'da da arabacılık devam etti mi yine?
Dedim ki buraya gelmişken bir de hayatımda hiç Amerikan arabam olmayacak herhalde. Gelmişken bari Amerikan arabası kullanayım. G T Mustang aldım.
Ha, ben de şu Chevrolet mi ne gelecek diye bekliyorum, Mustang.
Convert, co-, convertible. Şanzımanında bir problem vardı. Onun için de böyle ucuzdu. Aldım bin dolar şanzımanını yaptırdım sonra. Onu kullandım. Ondan sonra Türkiye'ye geldim işte. İş güç toparlamaya çalışırken Impreza Turbo bir tane aldım böyle banka kredisi falan.
Evet.
İşte aynı zamanda da ya o zaman için nereye inanılmazdı yani onlar.
O da efsane bir araba. Evet.
Acayip bir beygir. iki yüz elli falan. Şimdi <laughs> bütün arabalar iki yüz elli beygir oldu yani. Ben Amerika'dan besin takviyesi getiriyorum.
Evet.
İlk başta da bir eleman yok çok bizde. Çok sıkıştığımız zaman ben götürüyordum eczacı deposuna mal teslim etmeye.
Impreza'yla.
Evet.
Bu.
Millet de böyle mal gerçekten <laughs> mal teslim alacağına acelem de var. Yani orada gideceğim çünkü başka eczacı deposuna.
Şöyle durdurup bakıyorlardı değil mi? İnceliyorlardı.
Ya arabaya bakın ya diyorum bırakın arabayı şunu teslim alın lütfen falan. <laughs> Gideceğim ben falan. Dedim ya ama çok keyifli bir arabaydı. Ondan sonra işler biraz iyi gitti. Bir tane üç yüz elli beş Spider aldım. Hep hayalimdi zaten böyle. Çocukluktan beri kırmızı Ferrari'm olacak, F plak olacak falan. Sonra onu gündelik kullanamıyorsun tabii. Yanına bir tane Fiesta Fan aldım. Onu daha böyle gündelik kullanıyorum şeklinde. Bir tane Carrera dört aldım. Aa Porsche de güzelmiş dedim. Bir tane dokuz yüz on bir Turbo aldım.
Bunlar sıfır mı alındı yoksa onlara da yine dokunuşlar var mı?
Yok yok. Ben, ben hiçbir zaman sıfır araba almıyorum.
Hayır, sıfır almıyoruz. Tamam.
Çünkü o ilk yüzde yirmi zararı başkası etsin istiyorum.
Buraya nasıl geldik peki? Bu noktaya nasıl geldi işler? Koleksiyoner diyebileceğimiz, otomobil koleksiyoneri diyebileceğimiz noktadayız herhalde.
Bir ara yetmiş beş seksene yakındı araç sayısı.
Müze neredeyse, müze açılacak kadar.
Ee, klasik araba sevdası şöyle oluyor. Yani bir çocuk on yaşında falan arabalardan anlamaya başlıyor. Tam o sırada böyle işte komşusunun bir spor arabası var. O sene çıkmış. Onu böyle çok aslında seviyor falan ya da hayalini süslüyor.
O zaman ulaşamıyor, hayallerinde kalıyor.
Ha, o on yaşındaki çocuk böyle bir otuz otuz beş sene sonra kırk beş yaşına falan geliyor.
Değil mi?
Onların tabii biraz daha akıllı ve para kazanmış olanları işte birinci, ikinci arabasını almış. Ya diyor bu arabada ne güzeldi diyor o yıllarda diyor. Gücümüz yetmiyordu diyor. Dedemde vardı diyor. Babamda vardı diyor. Komşuda vardı bakıyorduk hayalimi süsledi diyor. Bir alayım şunu diyor. O zaman da o arabalar daha bir ucuzlamış oluyor aslında. E adam gücü de oluyor.
Ulaşılabilir fiyatlarda.
Aynen. Ya benim de öğrencim de mesela E otuz M üç Cabrio Avusturya'da okurken üç tane vardı Avusturya'da.
Evet.
Ben
O öyle bir çocukluk hayali mi? Birinde gördüğün bir şey miydi?
E otuz M üç zaten bir çocukluk hayaliydi. E otuz M üç Cabrio'da on beş bin on altı bin arası üretilmiş E otuz M üç. Cabrio'su yedi yüz seksen altı tane üretilmiş. Yani onlar çok daha kıymetli. Avusturya'da benim bir tanıdığım da vardı. Geldim bir tane Ankara'da bir araba vardı siyah. Acayip de orijinal böyle. İlk onu aldım ben. Yani bu arabayı çok beğeniyordum hep falan diye. Ondan sonra ne bileyim bir gün biri Rolls Royce satıyordu. Dört kapı. yirmi bin dolar falandı. Ya dedim Rolls Royce'um de olsun falan. Onu aldım <laughs> falan böyle. Bu sokağın öteki ucunda bir tane kiralık dükkan var. Şimdi arabaları nereye koyacağız? Hadi oraya koyalım falan. Dört araba alıyor. En iyi kim arabaları temizlik yapar? Boyacı işte, pastacıyla falan.
Hmm.
Bir tane de boyacı aldım arabaların başına.
Yavaş yavaş servise dönmeye başladık artık.
Ha. Aynen, ondan sonra o dükkandan sonra bu yandaki iki dükkan sonra bu boşaldı. Biraz da arabalar da artmaya başladı. Aslında bir altı yedi kişilik benim kendi ekibim vardı sırf kendi arabalarım için. Amerika'dan ben aşağı yukarı üç senede falan otuz altı tane araba ithal ettim. dokuz konteyner. Bu arabaların dört beşi benim arkadaşımındı. Böyle bir yirmi küsürü falan kendime koleksiyonumaydı. üç beş tanesini de nasıl olsa ithalat yapacağız, biraz maliyetler düşsün, kar da edelim diye fazladan da koydurduğum arabalar. Dediğim gibi yedi kişilik takım vardı. Acayip de bir masrafı var tabii. Ben dedim ki yani ben böyle bir şımarıklığı hak etmiyorum. Bari dedim bu kadar know-how da var. Ekibi arttıralım.
Dışarıya da hizmet verelim. Ben para kazanmak istemiyorum. Benim arabalarım bedava yapılsın. Mutluyum ben. Maslak kırk iki ile anlaştık. Bütün arabalarımız orada falan. Sonra işte buradan da piyasadan arabalar düş.
Ha, değil mi? Burası yetmez yani altmış tane arabaya.
Yok, buraya arabalar artık koyacak bir durum yok yani.
Evet.
Ama bu arada arıyorlar işte Maslak kırk iki. Orada var altmış beş tane araba mesela. İşte arabalarınızı alın. Nasıl diyoruz arabalarınızı alın? Yani işte diyor bir, bir buçuk sene orada. Ya diyor buradaki daireler satıldı. Artık diyor şey yapamayacağız. Bugün alabilir misiniz? Ya diyorum altmış beş arabayı ben nereye koyacağım yani? Yarın falan bir kısmını aldırayım da yani falan. Neyse sonra işte başka yerler bulduk. Oralara taşıdık falan. Ondan sonra da ama yani çok ben dediğim gibi vakit ayıramamaya başladım. Arabalarda ilgi istiyor. Onun için de böyle daha şey azaltmaya.
Evet.
Bir de aldığım arabalar tabii çok değerlendiler. Hı hı.
E tabii bunu bir finansal enstrüman da aynı zamanda.
Arabalarımı satmak istiyorum. Satmayacağım diye yani arabalarıma hep müşteri çıkıyor. İşte dokuz yüz doksan üç turbo falan.
Buna değil mi?
Ya bunu çok anlayan yok. Çünkü bu Speedster. Bu farkındaysanız hem üç yüz elli altı A diye geçer. Bu Volkswagen gibi önü. Çerçevesi kromdan ve sonradan takmadır. Mesela bunu James Dean falan Amerika'da söküp sırf şoförün önüne plexi yapıp yarışıyorlarmış orada pistte falan.
Hmm.
James Dean bu arabayı meşhur etmiştir.
Çok talip var mı buna?
Fiyatını sordular bana, bir iki kere fiyatını söyledim. Şey yapmadılar. Halbuki anlamıyorlar. Çünkü bunu ya diyor bu da Cabrio Porsche sonuçta diyor. Ama normal bir üç yüz elli altı Speedster Amerika'da dört yüz elli beş yüz bin dolardan başlarken fena olmayanı üç yüz elli altı Cabrio yüz otuz bin dolar. Yani şimdi o adam onu anlatamazsın ki yani.
E o fiyatsa buna niye bu kadar veriyor?
İkisi de Cabrio Porsche diyor. Bir sürü müze var Türkiye'de. Kimse get almadı Speedster. Bir tek bende var açıkçası.
Türkiye'de sadece sende var, öyle mi?
Speedster bir tek bende var.
Peki geldiğimiz noktada şimdi altmış küsür tane otomobil var. Aynı zamanda servis hizmeti veriyorsunuz, değil mi?
Evet.
Ama bu ana işimiz değil.
Yani benim burayı zaten biraz da kurmamın sebebi istediğim kadar iş yaptıramıyordum piyasada. Onun için burası kuruldu. Full time buranın başında olsam tabii çok gelişir ve daha farklı yerlere gelir burası ama fizibilite olarak benim öteki işimde olmam çok daha mantıklı tabii.
Tabii. Hiç şeye girdin mi? Klasik otomobil rallisine.
Bir kere girdim ama o benlikti.
Hı hı.
Ben çünkü kendim Türkiye Rally Şampiyonası'nda işte iki binden iki bin sekize kadar yarıştım ben. Hatta bir ara bayağı süre Tofaş destekli yarıştım ciddi olarak.
Hmm, süper. sekiz sene ralli yaptık.
İlk başta Palio Cup'la başladım. Baktılar fena değilim, arabamı Kit Car'a çevirdiler.
Kit Car'ı biraz anlatır mısın? Çok efsane, onun çok meraklısı var.
Ya Palio Kit Car rally versiyonu biraz daha işte herhalde şanzıman oranları farklı. İşte yüz elli beş beygir civarında. Frenleri bile standart, sadece fren balataları biraz daha modifiyeli mi diyeyim ya da daha e, kompetitif fren balatasının kullanıldığı bir şey.
Evet.
İyi şeyler yaptığımı düşünüyorum. Mesela Palio Kit Car'ı ilk defa genel klasman ilk üçe sokan benim. Genel klasman iki oldum Kocaeli Rallisi'nde.
Aa, süper.
Serdar abi duymasın kızar ama <laughs> Taner birinci oldu. Çok yağmurlu bir yarıştı. Ben de yağmuru çok severim. Bana hatta Palio Cup'ta Rain Man diyorlardı. Yani on birinci Yani ben mesela on bir kalkıyorum.
Bu arada ben de çok severim. Yağışta yarışmayı.
Asfaltta ben kaymaktan korkmadığım için asfaltta çok kastırıyordum pistte. Mesela çok iyi zaman çıkaramıyordum. Çünkü o virajdan korkmuyorum yani. Arabayı da tutacağımı biliyorum ama çok dağıtmasan da orada zaman kalıyor. Biraz daha akıllı gitmen lazım şeyde. Ama mesela on biri Zamanı yapıyordum. Ertesi gün yağmur yağıyordu. Daha ilk e, tur bitmeden ben direkt ikinciliğe geçip ikinci turun daha ortalarına gelmeden birinci falan arayı açarak gidiyordum falan hep yani.
Ya biz kadınlar böyle on iki yaşından itibaren arabayı kaydırmaya başlayan bu erkek çocuklarıyla nasıl rekabet edeceğiz rallide?
E, doğru.
Çok zor değil mi?
<laughs> İşte siz de küçükten yetiştireceksiniz artık bu.
İşte küçükten arabaları biz kaçıramıyoruz ama <laughs> hep oğlan çocukları kaçırabiliyor.
İşte şey, e, o yarışta hem de Kocaeli rallisiydi.
Yine şey toprak değil mi? O zaman da topraktı herhalde.
Evet, Punto, Punto Kit Car bir oldu. Ben e, Palio Kit Car'la hmm. ikinci olmuştum. Opel Astra G vardı falan bir tane meşhur. üç yüz küsür beygir önden çeker falan. Gerçi lastik patlatmıştı ama olsun. <laughs> Beni böyle yakalayacak şekilde geliyordu.
Tarih sonucu yazar değil mi? Tarih sonucu yazar yani. Neyse.
Yok, aslında böyle bir yirmi beş saniye falan arkamdaydı. Her etap kapatarak geliyordu. Son etaba girdiğimizde dört saniye vardı ki son etap böyle on beş kilometre falan. Yani o arabalar arasında da acayip fark var. Yani kilometrede bir saniye falan koyması lazım. Fark diyeyim. <laughs> İşte neyse ben o dört saniye farkı kapattırmadan ikinci bitirmiştim yani. Şey.
Evet, çok güzel. Peki biz buna böyle kapıyı açıp şöyle içine atlayınca falan sinirler bozuluyor mu?
Tabii tabii. Yok canım.
Olabiliyor mu?
Yok, zarar vermediği sürece, insanca olduğu sürece hiç sorun değil her zaman. Ya işte bu bin dokuz yüz elli dört ile elli sekiz seneleri arasında üretilmiş Speedster. O zaman işte üç yüz elli altı kabriyolar falan var ama fiyatları yüksek. Porsche'nin Kaliforniya bayi diyeyim, distribütörü o zaman. Porsche diyor ki bana diyor bir hafif kabriyo. Fiyatı da diyor üç bin beş yüz dolar civarında, ötekiler herhalde dört bin beş yüz beş bin dolar falan. Bir Porsche yaparsanız diyor acayip satarım. Porsche'yi bir şekilde ikna ediyor ve işte Speedster üretiliyor.
Dönemin ihtiyaçları belirliyor yine.
Daha sonra da işte dört senede üç bin dokuz yüz tane falan üretilmiş galiba. Şu an bin sekiz yüz tane falan ayakta olan var. Ötekilerin hepsi artık bir şekilde parçalanıp gitmiş, hurdaya çıkmış herhalde.
Peki.
Orijinali kırmızıymış.
Hı.
İçi siyah. Ben komple restore ettim bunu. Çünkü Amerika'da işçilik Türkiye'ye göre çok kötü yani. Onun için arabalar hep böyle ithal ettiğim arabaların çoğunu bildiğim için yani kötü çıkıyor. Kazıdığın zaman bayağı bir kaporta işi çıkıyor. Bunu da şey yaptık, komple kazıdık. Çok kötü müydü? Değildi ama gene biz bize layık bir şekilde restore ettik. Biliyorsunuz şöyle bir trend var. Eski güzel e, zamanının iyi arabalarını yeni teknolojiye getirip retro diyorlar.
Evet. Evet.
Bu da mesela seksen beş model bir dokuz yüz on bir ama üstünde işte doksan Singer'in yaptığı gibi işte doksan üç modelin dokuz yüz altmış dördün motoru var. dokuz yüz altmış dördün şanzımanı var. O motoru da tabii koyarken üç altı o biz üç sekize falan overbore ettik. Beygirini arttırdık. dört yüz yirmilerde falandır herhalde. Orijinali üç yüz elli beygir falan çünkü. Üstünde bunun aşağı yukarı on on iki bin dolarlık süspansiyon var. Bir yedi sekiz senedir bu sıra bekliyordu. Terzi kendi söküğünü dikmez. Şimdi ama motoru falan burada. Yavaş yavaş artık motoru konulacak. Elektrik tesisatı falan iyice dizip bunu bir ayaklandıracağız ki ben kullanayım artık.
Bir proje daha var. Bu da.
Ya bu bir arkadaşımın ata diye. E, bunu da gene çamurluklarını falan biz Singer'inki gibi onlar kar, şeyden yapıyorlar, karbon kevlardan.
Aha.
Biz saçtan yaptık. Bu çamurlukların birebir Singen'inki gibi olması için açıkçası üç ay falan biz uğraştık kaportada.
Hmm.
Çünkü ben beğeniyorum bunun şeyini.
Evet.
Normal dokuz yüz on bir turbonunkinden bu biraz daha böyle yatık. Normal dokuz yüz on bir turbo ya da dokuz yüz altmış dört turbo diye geçiyor o sene. Onlar daha böyle yüksek gelirler.
Tamam. Evet. Bomba.
Fotoğrafları büyüttük, ölçüp oranlıyoruz falan. üç tane saç parçası da üç ay uğraştık. Sonunda ama bu şeyi oturttuk. Bir kere yaptıktan sonra da zaten kopyalamak çok daha kolay tabii.
İzlenimimi söyleyeceğim, yorum. Bakalım katılacak mısın bana? Şimdi böyle senin gibi arabacı beyler illa bir arabası olacak. Yani onunla böyle yaşamayı, vakit geçirmeyi seviyor. Garajda bir araba olacak projesi. İşte onun gidip parçasını söyleyecek, dışarıdan sipariş verecek, ustasını bulacak, kalıbını çıkartacak, bir yerde yaptıracak. Yani bence buna ihtiyacınız var.
Bir şekilde insanlar da bulmaca alıyor, Lego alıyor, evde onu yapmayı seviyor.
Bir tane olacak yani uğraştığı. Heh.
Yani erkekler de tabii ki daha böyle mekaniksel şeylerden keyif alıyorlar.
Tam böyle büyüklere oyuncaklar aslında bu otomobil projeleri.
Aynen. Toys for Big Boys, aynen. Mesela orada da şey var. Station E otuz M üç projesi. Kapıları ve arka çamurluğu elde yapıldı. O araba mesela doksan model. Üstünde iki bin üç model E kırk altı M üçün motoru var. doksan model M üç yüz doksan beş beygirken şu an üç yüz kırk üç beygir motor var üstünde. Şimdi frenlerini büyüteceğiz onu. Daha böyle konforlu hale getireceğiz. Mesela o da bittikten sonra aslında satmak istemeyeceğim bir arabalardan biri.
Peki en çok hangisiyle sürüşten, gezmekten keyif alıyorsun?
Açıkçası çok fazla kullanamıyorum klasikleri.
Klasiklerden.
Aslında ayıbım yani. Bir de böyle az olsa hadi onları kullanırsın. Yani bir şekilde vakit ayıramıyorsun.
Peki hangisiyle biraz gezelim?
Bilmem, sen seç.
Sen söyle. Çünkü şimdi kıyamazsın falan benim dediğime.
Yo, üç yüz elli altı ile gezelim istiyorsan.
Sen söyle. İyi hadi gezelim. Biz daha çok konuşuruz. Saatlerce sürer. Ben bu garaja doyamadım.
Beklerim her zaman.
Çok teşekkür ediyoruz ağırladığın için bizi.
Ben teşekkür ederim.
Çok keyifli oldu.
Bir daha sefere geldiğinde, şimdi bütün arabaları göstermedik.
Daha tamam.
Malzeme olsun, bir daha gelmek zorunda kal diye.
Bir daha gelelim diye değil mi? <laughs> Tamam.
Her zaman bekleriz.
Keyifle mutlaka geleceğiz.
Çok teşekkürler.
Ee, biz de çok merak ediyoruz diğer arabaları da. Bir de test ederiz belki bir tanesini değil mi? Şöyle güzel bir gezeriz.
Tamam, se- seve seve.
Tamamdır. Çok teşekkür ederiz. Sağ ol.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.